Evet, bir de kavanozlara göz atalım. Oo, maşallah maşallah. Bunlar ne olmuş böyle ya? Hepsi taşmış. Ağzından taşmış dışarıya. Hey maşallah. Evet, maşallah. Vallahi tam istediğimizden daha üstün bir ürün çıkmış. Maşallah. Bu da aynısı. İşte arkadaşlar, güzel çalışmaların sonucu, verimi de budur. Şükür Allah'a. Çok güzel. Bir sürü ürünümüz de mevcut. Şu an hazır vaziyette bunlar. Kompost yapımına hazır vaziyette. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar herkese. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi misellerimiz kullanıma hazır. Tam sarmış. Bakın kendinden dağılıyor. Yoğurt gibi sarmış. Orijinal misel nasıl olur derseniz işte bu gördüğünüz miseller gibi olması lazım. Bizim tavsiyemiz budur. Bunlar da iyi bir şekilde verim alırsınız.
Evet değerli takipçilerim, mutfaklarda basit şekilde mantar tohumu nasıl elde edilir? Size basit bir yöntem daha göstereceğim. Bu yöntem %100 bir yöntemdir. Pazarda mantarınızı alıyorsunuz. Pazarda istiridye mantarımızı aldık. 7 gün buzdolabında beklettik. Ağzını çok poşette sıkı şekilde bağlamayın. Hava alacak şekilde olsun buzdolapta. 7 gün içerisinde beklettik. 7 günün sonunda da bu şekilde bal kabağımızı rendeleyerek, ben rendelemedim, size rendelemeyi tavsiye ediyorum. Rendeleyerek kavanozumuza aldık ve bir parçasını parçalayarak köküyle beraber bal kabağımızın üzerine attık. Bugün ikinci günümüz. Evet, hızlı bir şekilde sarım yapıyor ve tohum elde etmesi %100'dür.
Bunu yaptıktan sonra tohumunuz bir güzel kendini saracak. Sardıktan sonra ne yapıyoruz? Ayıklama sistemi yapıyoruz. Ayıklama sistemi de temiz olan hifler, bembeyaz tertemiz hifleriniz olacak. Bazı yerlerde belki de yeşil küf olacak. Farklı bazı bakteriler olacak. Siz oralardan değil, tertemiz olan hiflerden yeniden dokunuzu alarak bu şekilde yine bal kabağı ortamına taşıyorsunuz. Taşıma sistemiyle steril %100 10 numara tohumlar elde ediyorsunuz ve mantarınızı mutfağınızda basit bir şekilde, hijyenik bir şekilde yetiştirip yiyorsunuz. Hepinize kolay gelsin.